Sıcak gündeme hoş geldiniz. yirmi iki Ekim Çarşamba, epeyce bir başlığımız var. Suriye'den Gazze'ye kadar, Türkiye yani Ankara'ya kadar, Irak'a kadar, Bağdat'a kadar, Hewler'e kadar birçok alanla ilgili yeni gelişmeler var. Zamanımız el verdiği ölçüde hem sıcak haberleri hem bu konuya ilişkin yapılan yorumları kısa kısa sizlerle paylaşacağız. İlk haberimiz Halep'te. Halep'te önemli bir gelişme yaşandı. Ne kadar kalıcı olacağı yönünde şüpheler elbette var ama görüntüde de gördüğünüz gibi bir süredir konuşuyorduk. Halep'te Kürt mahalleleri kuşatmaya alınmıştı. Giriş çıkışlarına izin verilmiyordu. Ambargo uyguluyor, uygulanıyordu. Bunu kim yapıyordu? Şam'daki geçici yönetim yapıyordu. Hatta altı Ekim'de Kürt mahallelerine yönelik ağır silahlarla saldırılar da yapıldı. Hemen ardından da Şam'da taraflar bir araya geldi. Ateşkes ilan ettiklerini söylemişlerdi. Son olarak Tabka'da da e, Eşrefiye ve Şeyh Maksud mahalleleri gündemiyle taraflar bir araya geldi. P S D heyetiyle e, Suriye Savunma Bakanlığı yetkilileri, İçişleri Bakanlığı yetkilileri bir araya geldiler. E, bu gelişmeyle birlikte de e, Suriye'nin geçici yönetiminin bir heyeti Halep'e gitti. Olup bitenleri yerinde incelediler. Bu heyetin Halep'e gitmesiyle birlikte hem Eşrefiye hem Şeyh Maksud hem de Asuri Suriye'nin mahallesine e, giden yollar kapatılmıştı. Bu yollar yeniden açıldı. E, fakat yerel kaynaklardan aldığımız bilgi, yine konuştuğumuz kaynaklar aslında bunu ne kadar devam edeceğinden pek emin değiller. Yani e, geçmişte de benzer anlaşmalar yapıldı, ambargolar kalktı, yollar açıldı ama bunlar kısa süreli oldu. Umarız bu defa öyle olmaz, uzun süreli olur. Şeyh Maksud'daki Eşrefiye Mahallesi ve e, Asuri Süryani Mahallesi'ndeki son durum bu şekilde. Diğer başlıklara dönüp bakalım. Trump e, bir açıklamada bulundu. Trump diyor ki e, Zelenski ile Putin savaşı bitirmek istiyor. Ee, özellikle Ukrayna savaşı, Rusya savaşıyla ilgili böyle bir açıklaması var. Ee, yine e, Suriye'den, yani bu H T Ş'nin içi karışık, hep söylüyoruz ya, e, artık gizlenmeyecek e, düzeyde e, görüntüler geliyor. İşte o görüntülerden e, biri e, H T Ş e, kendi içinde İdlib'de e, farklı gruplarla çatışıyorlar. E, işte o görüntülerden biri burası Fransa'da giden, Fransa'dan e, giden e, cihatçıların üstlendiği bir e, nokta. H T Ş tarafından ağır, ağır silahlarla e, vuruluyor. Bunun sebebi tabii e, Özellikle hem Amerika Birleşik Devletleri hem Fransa'nın batılı ülkelerin bu yabancı cihatçıları çıkarın Suriye'den, e, arındırın bunları, gönderin, bir yol bulun e, demesinden sonra geldi. Bu cihatçı gruplarda e, H T Ş liderini e, davayı satmakla suçluyorlar. İşte Amerika Birleşik Devletleri ziyareti, ardından Rusya ziyaretiyle birlikte e, özellikle Rusya ziyareti bardağı taşıran son damla oldu. E, bu gruplar arasında çatışmalar oluyor. Onlar diyor ki biz e, duyduk burada işte İslami bir e, rejim inşa edilecek. İslami bir devrim olacak tırnak içerisinde. E, çıkıp geldik, cihata katıldık. Şimdi yani e, karşılaşacağımız ya da mükafatı bu mu olacak? Can verdik, şunu verdik, bunu verdik e, diyorlar. İşte İngiltere'nin de e, bir bilgi de onu da paylaşayım. İngiltere'de H T Ş'yi terör örgütleri listesinden çıkarttı. Yani artık H T Ş'lilerin e, e, yolu açık. İngiltere'ye e, gidebilirler, seyahat edebilirler ya da başka şeyler, e, her dünyanın başka yerlerine e, gidebilirler. Çünkü peş peşe bu terör listesinden çıkarma süreci başlamış oldu ki H T Ş'nin bir İngiliz projesi olduğu, bir İngiliz aklıyla bir operasyonuyla Şam'a kadar geldikleri de artık sır değil. Bu da saklanmayan bir başka gerçek. Diğer başlıklara bakalım. Fransız cihatçılara yönelikti az önce ekrandaki durum. İdlib'de bu kampa saldırdılar. Irak Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin'den bir açıklama var. Fuat Hüseyin diyor ki Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan su konusunda bir Hakan Fidan'la veya Türkiye ile su konusunda bir mutabakata vardık. Yakında Hakan Fidan Irak'a gelecek. Suyla ilgili bir mutabakat zaptı imzalayacağız. Bunun için Irak'a gelecek Hakan Fidan. Türkiye sürekli bu su meselesini bir şantaj meselesi, bir pazarlık meselesi olarak kullanıyordu. Kime karşı kullanıyordu? Kürtlere karşı kullanıyordu. Yani Kürt meselesiyle ilgili ne kadar taviz vereceksiniz o kadar su. Taviz vermeyecekseniz veya işte Türkiye ile uyumlu bir politika izlemeyeceksiniz o zaman alın size işte suyu vermiyoruz veya kesiyoruz. Ee, Irak'ta işin doğrusu kuraklıkla boğuşuyor. Mesut Barzani Irak seçimlerinden önce Güney Kürdistan'da hükümet kurulacak dedi. Dünya Bankası'ndan bir açıklama var. Suriye'nin yeniden inşası için iki yüz on altı milyar dolar gerekiyor. Neçirvan Barzani Suriye, Barak'ın Barak'la görüştü. Trump'ın Suriye özel temsilcisi, aynı zamanda Türkiye Büyükelçisi, Ankara Büyükelçisi Barak'la, Tom Barak'la telefonla görüştü. Gündemde Rojava ve Suriye'deki gelişmeler vardı ve bunun için de Neçirvan Barzani'ye katkılarından dolayı Teşekkür etti. Irak ve Suriye Savaş Tezkeresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. İktidarın oylarıyla kabul edildi. DEM Parti Cengiz Çiçek'ten açıklama geldi. Mecliste yaptığı bir konuşmada meclisten geçen Irak-Suriye tezkeresine dair bu tezkereyle Türkiye'deki Suriye'deki entegrasyon politikaları politikalarını baltalıyorsunuz, baltalıyorsunuz ifadelerini kullandı. Bir diğer e, gelişme de Helin Ümit'ten bir açıklama geldi. Medya Haber'e konuştu Helin Ümit. Özellikle komisyonla ilgili e, Kürt Özgürlük Hareketi'nin beklentilerini yeniledi. Olması gerekenlerin altını çizdi. Bir dedi, Öcalan'ın fiziki olarak özgür olması gerekiyor. Bu bir. İkincisi, Kürt toplumu için demokratik entegrasyon yasalarının çıkması gerekiyor. Yani yasal hukuki düzenlemelerin olması gerekiyor. Başka türlü sürecin ilerleme ihtimali yok. Bu arada dün de konuşmuştuk. Sefkan Kobani, gazeteci Sefkan Kobani önemli bir açıklamada bulundu. Önemli bir bilgiyi paylaştı. Dedi ki, yani Kürt Özgürlük Hareketi kaynaklarıyla konuşmuş. Bir ihtimal önümüzdeki dönemde bu tıkanıklığı aşmak için Kürt Özgürlük Hareketi cephesinden süreçle ilgili yeni yeni adımlar gelebileceğini söyledi. Bu yeni adımların ne olduğunu, içeriğinin, kapsamının ne olduğunu bilmiyoruz ama bir takım adımlar bekleniyor. Nasıl bekleniyor? İşte komisyonda İbrahim Kalın veya İçişleri Bakanı bir sunum yapacak. Ardından komisyondan bir heyetin İmralı adına, adasına gitmesi bekleniyor. Sayın Öcalan'la görüşmesi bekleniyor. Ya paralel ya öncesi veya sonrası Kürt Özgürlük Hareketi'nden de bir adım bekleniyor. Bu bilgiyi de paylaşalım. Şimdi gündemde olan başlıklar bir bakıma böyleydi. Fakat bu İsrail-Türkiye e, krizi diyelim e, giderek e, büyüyor. Giderek e, yani iş nereye gidecek? Bu konuda epeyce bir karışıklık da e, var. E, bu konuda e, İsrail Gazze'ye yönelik planda Türkiye'nin askeri ro- ro- rolüne hayır diyor. Yani e, Türkiye Gazze'de asker de bulundurmak istiyor. Amerika Birleşik Devletleri Trump önce bunu kabul etmişti. Fakat İsrail hayır diyor. Gazze'de Türkiye askerini istemiyoruz diyor. Bu İsrail askerlerinin e, Suriye'nin kuzeyinde, Türkiye'nin sınırında Afrin ve İdlib'de e, konuşlandırılması gibi bir şey olur diyorlar. E, Türkiye nasıl ki bunu istemez, reddeder. Biz de bunu kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Buraya getiriyorlar. Hatta İsrail'in içinde de bir tartışmaya neden oldu. İsrail'in önde gelen muhalefet lideri de Netanyahu'yu parlamentoda eleştirdi. Dedi ki yani Müslüman kardeşlerle savaşan Mısır'ı dahil etmiyorsunuz, Gazze'ye getirmiyorsunuz, Gazze'ye gelmesine müsaade etmiyorsunuz ama şimdi Gazze'ye Katar'la Türkiye, yani Hamas'ı himaye eden, Hamas'ı destekleyen Türkiye ile Katar'ı getirdiniz diyor, dahil ettiniz. Bu konuda eleştiri var yani Netanyahu'ya. Tabii Netanyahu da peş peşe yaptığı açıklamada e, Türkiye'nin Gazze'ye asker getirmesi, bulundurmasına müsaade etmeyeceğiz. Bu bizim için kırmızı çizgidir e, dedi. E, fakat Türkiye tabii iş makinalarını e, buraya gönderiyor. E, Yüzlerce iş makinalarının e, yola çıktığını söyleyebiliriz. Türkiye e, gönderiyor. Hatta e, bunları bir şekilde bu şekilde sizlere göstereyim. E, ne kadar büyük bir e, devasa konvoy oluşturduklarını e, birlikte görelim bu şekilde arkadaşlar. Bunlar Türkiye'ye ait iş makineleri. Nereye gidiyor? Bunlar Gazze'ye gidiyor. Gazze'ye gönderiyorlar. Yani e, işte İsrail'de diyor bu görüntülerden sonra biz bu defa benzer bir askeri konvoy ya da askeri konvoylar e, göreceğiz. İşte İsrail Gazze'de bunu istemiyor. Gözler Amerika Birleşik Devletleri'nde. Yani Amerika Birleşik Devletleri bu durumda ne diyecek e, buna? E, fakat bu konuda e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Trump'ın yardımcısı e, İsrail'deydi. Orta Doğu turuna çıktı. Ondan bir açıklama var. O açıklamayı da sizlerle e, paylaşacağım. Aslında Amerika Birleşik Devletleri bu açıklamayla tavrını da açıklamış veya netleştirmiş oldu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Suudi Arabistan, Katar, Bahreyn'de Türkiye'nin Gazze'de asker bulundurmasından rahatsız. Hatta bu konuda e, Trump'a e, doğrudan itirazlarını söylemişler. Yani Katar ve Türkiye Hamas'ı himaye ediyor. Silahlı Hamas'ın varlığı Gazze'de bulunduğu sürece de biz yardım etmeyeceğiz. Yani Gazze'nin inşası için para vermeyeceğiz. E, gerekçe olarak yeniden Türkiye gösteriliyor. E, A B D Başkan Yardımcısı Vance'den de e, bir açıklama geldi. Vance diyor ki e, Gazze açıklamasıyla ilgili birincisi tabii bu asker ve finans meselesi yeniden e, inşa e, gündemde. E, sürecin devam ettiğini, anlaşmasının yürürlükte olduğunu e, söylüyor. E, yine Gazze şeridinin yeniden inşası, inşası için sivil askeri merkezin açıldığını duyurdu. Vance diyor ki İsrail ve A B D'nin e, A B D'nin sektörü yeniden canlandırma planı olduğunu hatırlatıyor. E, İsrail o, onaylamadığı yabancı askerleri kabul etmeyeceğiz. Yani bu konuda e, İsrail'i zorlamayacağız. Bunu Türkiye söylüyor. Yani isim vermiyor ama diyor ki İsrail'in onaylamadığı yabancı askerler kabul edilmeyecek. Biz de bu konuda baskı uygulamayacağız yani İsrail'e. Bu demektir ki Türkiye askerinin Gazze'de olmasını Amerika Birleşik Devletleri de istemiyor. Çünkü İsrail istemiyor. A B D de bu konuda İsrail'e baskı yapmıyor. E, belli ki bu konuda ikna olmuşlar. Dolayısıyla İsrail-Türkiye kapışmasında veya krizinde ya da geriliminde ne derseniz deyin. Yani buradan bir savaş çıkmaz arkadaşlar, onu söyleyeyim. E, geriliminde Amerika Birleşik Devletleri tutumunu açıklamış oldu. Tavrını açıklamış oldu. Tavrını İsrail'den yana koyuyor. Tabii Doğu Akdeniz kaynıyor bu, bu arada. Yani işte Kıbrıs meselesi Türkiye'de de konuşuluyor, tartışılıyor. Ee, yine İsrail'deki konuşmasında şunu söylüyor Hamas'la ilgili. Ee, diyor ki Hamas eğer diyor gereklerini yapmazsa, işbirliğini reddederse Hamas yok edilecektir diyor. Yani bütün silahlarını teslim etmeleri gerekiyor. Eğer böyle olmazsa da kötü sonuçlar olur. Rehinelerle ilgili bazı cesetlerin yeri bilinmiyor diyor. Cesetlerin teslim için belirli bir ultimatom bulunmuyor. Bunu söylüyor. Ee, ve e, İsrail'le ilgili iki gün önce varılan anlaşmanın ihlaliyle ilgili değil, ziyaret önceden planlanmış diyor. Gazze topraklarında Amerika Birleşik Devletleri'nin askerleri bulunmayacak notunu da paylaşmış oldu Başkan Yardımcısı. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nden bir ultimatom da Irak'a verildi. Yani Irak'la ilgili de durum şu, giderek çember daralıyor. Haşdi Şabi meselesiyle ilgili Amerika Birleşik Devletleri bastırıyor. Diyor ki yani bir an önce bu meseleyi halledin, başka türlü olmaz diyor. Sebebi de yine Haşdi Şabi meselesi. Haşdi Şabi ile ilgili de durum şu. Amerika Birleşik Devletleri diyor ki bunlar silahsızlandırın ve çıkartın buradan. Fakat İran bunu istemiyor. İran bunu istemediği için de sorunlar yaşanıyor. Dün de A B D Dışişleri Bakanı Rubio ile Muhammed Şia El-Sudani, Irak Başbakanı, e, telefonla konuştular. E, Telefonda Rubio, Rubio açık ve net dedi ki e, yani bu Haşdi Şabi meselesini acil bir şekilde halledin, bunları silahsızlandırın. Çünkü bunlar Irak'a da Amerika Birleşik Devletleri'ne de zarar veriyor. Çıkarlarımıza e, zarar veriyor. Bunu tehdit olmaktan çıkartın. Aslında bu e, İran'a yönelik bir kuşatma operasyonun parçası olarak karşımıza çıkıyor. E, Irak'ta diyor ki hayır diyor, bu Haşdi Şabi e, güvenlik e, ordusunun bir parçası. Yani ordunun bir parçasıdır, resmidir. Bunu silahsızlandırmamız gerekmiyor. E, kaldı ki tabii bu konuda tek bir fikir yok. Yani bu e, Şiiler içerisinde de farklı görüş ayrım, ayrılıkları var veya eğilimler var. Yani İran yanlısı olanlar hayır kalsın diyorlar. Ama hayır bu Haşdi Şabi belasından kurtulalım, yeni bir iç savaş görmek istemiyoruz diyenler de e, diyorlar ki yani bunları dağıtalım, bunlar sorundur.
E, ve ayrıca e, Irak, Irak toprakları A B D ile İran'ın e, savaş alanı haline gelmesin bunu diyorlar. E, diyorlar ama öyle anlaşılıyor ki e, kaçınılmaz olarak Irak toprakları e, A B D, İran ve İsrail'in e, hesaplaşma e, alanı haline gelecek. Bu petrolle ilgili, yani petrol akışının yeniden başlamasıyla ilgili de e, hem bunun Türkiye, Irak ve A B D'nin çıkarına olduğunu söylüyor, söylemiş, bu konuşulmuş. Bu arada tabii işte bu Haşdi baskısı yapılıyor ya e, Irak'a. Bundan bir süre önce bir özel temsilci atadı e, Trump. Aynen Suriye özel temsilcisi gibi bir özel temsilci de, o da bir iş insanı aynı zamanda. E, Trump döneminde Trump'ın seçim kampanyasını destekleyen aktif e, isimlerden biri. E, bu kişi de Irak'ın özel temsilcisi olarak atandı ki bu şuna e, işaret bir bakıma da, yani geliyor gelmekte olan, bunu söyleyelim. Ee, ve şimdi bir diğer mesele de belki bunun üzerinde biraz durmakta fayda var bununla bağlantılı olarak Güney Kürdistan'ın rolü. Güney Kürdistan'la ilgili de işte Tom Barrack, Neçirvan Barzani görüşmesi, resmi açıklamalara göre bir telefon görüşmesi sadece Suriye ve Rojava ile ilgili bu kadar değil. İşte Amerika Birleşik Devletleri asker çekti Bağdat'tan, Güney Kürdistan'a çektiler. Yani bir hazırlık var Güney Kürdistan üzerinden de. Konuşmanın bir boyutunun da bu olduğu söyleniyor. Yani bir planlama var. Eğer Gazze planı istedikleri gibi giderse, burada bir e, sakinlik, e, sükunet sağlanırsa e, bir diğer hedefin, yani hemen e, bundan sonraki hedefin Haşdi Şabi ve e, İran olacağı yönünde güçlü kanaat var, güçlü e, bir takım e, veriler var. E, bu arada Erdoğan da e, Katar'a gitmişti. Özellikle e, Eurofighter e, savaş uçaklarının alımı için. E, sebebi ne? Niye yani Katar bu uçakları mı üretiyor? Hayır, bunlar e, Avrupa Birliği'nin önde gelen ülkelerin ortak bir projeyle ürettiği e, savaş uçaklarıdır. E, Almanya'nın vetosundan dolayı e, Türkiye bunu aşamadı. E, dolayısıyla İngiltere bir formül buldu, öyle anlaşılıyor. E, bu uçaklar Katar üzerinden Türkiye'ye e, satılacak. Böylece e, A B D, e, Almanya'nın vetosu da kalkmış olacak. Aslında Almanya vetoyu kaldırmıştı ama son Dışişleri Bakanı'nın Ankara ziyaretinde demek ki anlaşamadılar ya da ne, ne olduysa Anlaşmadıkları için e, iş bu noktaya geldi. Alternatif planı, yani İngilizler de alternatif planı devreye koymuş oldular. Yani öyle karmaşık bir e, süreç ki işin doğrusu, yani nasıl olacak, nasıl bitecek bu işler, bunu şimdiden kestirmek pek kolay e, değil ama e, önümüzdeki e, günlerde bu e, Eurofighter meselesini de e, çok konuşacağız. Çünkü Türkiye'nin acelesi var. E, Türkiye'nin e, Kıbrıs'ta, işte Ege'de şeye karşı, e, Yunanistan'a karşı eli zayıf. Biraz daha böyle elini güçlü hale getirmek istiyor. İşte bir an önce bunlara sahip olmak istiyor Türkiye. Rojava gündemi ne bakalım, öyle yayınımızı kapatalım, sonlandıralım. Son dakika gelişmeleri ne var, ne düşmüş, önce bir ona bakalım. Evet, bu Haşdi Şabi içerisindeki çatışmalarla ilgili Fransız bölüğüne, taburuna ya da grubuna ne derseniz deyin, buna yönelik yapılan saldırıları ve kendi iç çatışmalarını göstermiş. Burada Özbekler, Fransız cihatçıların kampını basan H T Ş burada çatışma yaşandı. O çatışmalarla ilgili görüntüler var. Ve Y P G savaşçısı Zilan Cesur Derazor'da DAEŞ ve terör örgütlerine karşı verilen mücadeleyi anlattı. Ülkeyi ve yurttaşlar savunuyoruz dedi. Haşdi Şabi silahlandırılsın haberini yaptık. Geçici hükümetin e, Halep ziyaretine yer verilmiş. Bunu verdik. Şam Tıp Üniversitesi e, Fakültesi öğrencileri Eğitim Bakanlığı önünde protesto gösterisi düzenledi. Yani karma karışık kaynıyor Suriye, Suriye'nin e, tamamı. Kamışlo'da kitap fuarı devam ediyor. H T Ş içinde savaş derinleşiyor diye bir haber daha. Şam hükümetinin kontrol, kontrolündeki bölgelerde silahlı saldırılar ve sivil ölümlerin arttığı bir dönemde Humus kentinde meydana gelen silahlı saldırıda bir kadın hayatını kaybetti. Kız kardeşi yaralandı. İngiltere e, H T Ş terör örgütleri listesini çıkarmış. Bunu da söylemiştik. Şam'da Meydan semtinde Ebu Habel pazarında kadınlara kara çarşaf giydirmeyi teşvik etmek için yapılan yürüyüşte H T Ş güçleri tarafından Yürüyüşün H T Ş güçleri tarafından organize edildiği anlaşıldı. Şam başta olmak üzere tüm kentlerde sokaklara kadınların giyim, giyimine dair billboard afişleri asılmış. Örnekte gördüğünüz gibi.
Ronahî T V'nin özel bir haberine yer vermişti. Haseki kantonuna bağlı Zirgan ilçesine yoğun bir şekilde bombardımanın izini hale taşıyor. Daha önceki savaş görüntüleri. Evet, bu da Tartus'ta Alevi Türbesi yakıldı. Görüntü bu şekilde. Tartus'un Banyas bölgesinde Mire, Mireret köyünde Alevi Türbesi ve mezarlığına bomba atıldı. Çıkan yangın sonucu mezarlığın tamamen yandığı öğrenildi. Yani saldırılar devam ediyor, durmuyor. Şam hükümeti güçlerinin Şeyh Maksud ve Eşrefiye'ye yönelik saldırılarda kullanılan gaz bombaların Türkiye tarafından üretildiği görüntülendi. Üzerinde Türkçe yazılar var. Bu şekilde fotoğraflar da paylaşılmış. Mesele Genel Komutanı Mazlum Abdi, Lübnan'da Demokratik Birlik Partisi'nin P Y D ilk, ilk gençlik ve konferansına gönderdiği mesajda toplumun yeniden inşası istikrarında gençliğin rolüne dikkat çekti. Mazlum Abdi, Serêkaniyê Girê Spî ve Efrîn'de gençlerin geri dönüşünü kolaylaştırmak için çalışmalarını sürdüğünü belirterek bu dönüşün onurlu bir şekilde ortak sorumluluk bilincinin yenilenmesiyle gerçekleşeceğini aktardı, söyledi. Şimdi Alevilere yönelik de saldırılar durmuş değil. Ee, yine bu İngiltere'nin H T Ş'yi terör listesinden çıkarttık açıklamasından sonra Alevi bölgelerinde H T Ş'liler burayı Alevilerinden arındıracağız, buraları Sünnileştireceğiz videolarını paylaştılar. Yani bu da Suriye'nin, yeni Suriye geçici yönetiminin Suriye'yi nereye götürdüğünün güçlü işaretlerinden biri. Mart ayında büyük bir katliam yaşanmıştı. Alevilere karşı, ardından da Durzilere karşı e, Kürtlere yönelik benzerini yapmak istediler. Savunma güçlerine takıldı. Bu demek yani savunma güçleri olmamış olsa sahil kentlerinde veya Durzilere yaptıklarının daha fazlasını veya benzerini Kürtlere yapacaklar. Bu kadar diyelim. Zaman ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.